Merhaba arkadaşlar. Dondurma yapmaya devam ediyoruz. Ee, elli dakika yapmam gerekirmiş ama ben onu e, tabii meyveli dondurmalar daha zor donuyor. Dondurma makinemin özelliği kendisinin içinde buzdolabı var. Yani ben bunu bu bunu buzdolabı olarak e, diyelim içinde bıraktım. Dondurma termostatı var. Kendi kendine de sen onu yiyene kadar donma devam ediyor. O şekilde kalıyor. Yani güzel tarafı, illa buzdolabına koymak zorunda değilsin. Kendisi buzdolabı. Yani bu alet kendisi buzdolabı ve kırk dakikada dondurma yapıyor. Dondurmamızı bakın, dövme dondurma kendi kendine. Yani bir parçayı ben buzdolabına koymuyorum. Bu makinenin kendisi buzdolabı. O yüzden gerçek dondurma makinesi bu. Şimdi açıyorum. Durduracağım. Önce bir durduralım. Durduralım. Dondurma şeyimizi alalım. Şimdi bakın, şu an dondurma olmuş durumda. Bu kazanı çıkmıyor çünkü zaten e, şeyden dolayı. Şimdi dondurmaya bakın arkadaşlar. Nasıl olmuş. Daha beklersem daha katı yapar. Beyaza kaçar. Ama dondurma olmuş gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Tabii ben şimdi mikseri içinden alacağım ama bakın gayet iyi bir dondurma kalitesi. Gerçek dondurma makinesi bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, kendisi yapıyor. Tabii tem- temizlik yapılırsa, ben uzun süredir kullanmamıştım. Yıkadım. Gerçi içi temiz onun şu anda. Şöyle bırakırsam makineyi kendisi donuk halde bırakıyor. Bekliyor sen yani yiyene kadar e, o şekilde çalışıyor. E, böyle meyveli dondurma yapmış olduk.